Herkese merhabalar. Uzman klinik psikolog Burcu Yıldırım ben. Bu kanalı açma sebebim hep birlikte ruhumuzun özüne, benliğimize, iç dünyamıza bazı dokunuşlar yapmak, onunla tanışmak belki, belki e, ona iyi gelecek cümleleri bulabilmek ama en temelde kendimizin en yakın arkadaşı olmaya çabalamak. Bu bağlamda birlikte bazı uygulamalar yapacağız. Bu bazen bir meditasyon olacak. Bazen sanatla dokunmaya çalışacağız ruhumuza. Bazen farklı etkinliklerle. Bunu ilerleyen süreçlerde hep birlikte göreceğiz. Bu yolculukta benimle birlikte ilerlemek isterseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoş geldiniz hepiniz.